Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, borsada sizlere biraz erken video çekiyorum akşamki işlerimden dolayı. Borsada sert hareketler olduğunu görüyorum. Vestel'de %4.8, Kordsa'da 3.4, Hava Yolları'nda %4, Aksa Akrilik'te %5, Turkcell %5, Alarko Holding'de %4'e yakın, İş Bankası'nda ve bankalarda ciddi düşüşler var arkadaşlar. Evet, bu düşüşlerin hepsinin, evet, baktığımızda da şöyle 8093 endeksini görüyorum. 8080, 8054'e kadar endeks geriye düştü arkadaşlar. Şimdi neden düştü diye yorumlarsak arkadaşlar, ben şu şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Şimdi tabii ki birçok arkadaş işte 2 gün önce BOFA bu kadar mal aldı, bu kadar mal aldı. İşte buralardan sonra geri götürmez. İşte buralardan uçuşa hazırlananlar, roket resimleri, uçak resimleri, havada uçan uçaklar, bulutlar üzerinde giden işte uzay gemileri falan gösteriyorlardı. Borsa böyle bir yer değil arkadaşlar. Yani borsaya çoğu insanın tövbe ettiğini ben bilirim. Yani gerçekten iyi zamanda böyle coşku, tam coşkudayken patır patır insanları demoralize edecek satışlar gelir. Çünkü neden? Bazı satışlara anlam veremezsiniz. Çünkü ortada borsada İstanbul'da yalnızsınız. Yalnız olduğunuz için de algoritmik hareketler vardır. Herkes para kazanmak ister. Herkes para kazanmak istediği bir ortamda bazılarının zarar etmesi gerekiyor. O yüzden borsada duygusal davranmak yerine rasyonel ve akılcı davranmak ve özellikle sosyal medyada takip ettiğiniz goygoycu üstadları bir kenara bırakmanın zamanı bugünkü sert düşüşle gelmiştir. Ha, bugün öğleden sonra saat 15.30'da gelen ekonomik veri akışı iyi miydi? Hayır, iyi değildi. Yani Amerika'dan gelen veriler, işte yurt dışı yerleşik yabancıların satmış olduğu hisse senetleri 336 milyon dolara geldi 2 haftada. Bu hafta 238 milyon dolarlık hisse sattılar. İşte yok efendim BOFA şu kadar aldı, BOFA bu kadar aldı deyip insanları sosyal medyada gazladılar. Ben sizlere ne dedim arkadaşlar? Yani 8000, bu borsa en fazla 8700'e kadar gidebilir. 8700'e kadar gittikten sonra 8700'ün ilerisinde yeni bir hikaye lazım. Yeni bir hikaye olmazsa buralardan sert satışlar gelebilir. Bazı olumsuz işler oldu borsada. Borsa bunları görmedi. Borsa bunları ırgalamadı. Ama gün gelir borsa bunları görür dedim. Peki bugünkü olumsuz gelişmeler çok mu şeydi? Hayır, o kadar kötü değildi ama bir anda borsa gördü. Bir anda görünce de 15.30'dan sonra satışları sertleştirdi arkadaşlar. Yani o çizmiş olduğumuz trendin altına epeyce bir sert satış geldi. Grafiğine baktığımızda göreceğiz arkadaşlar. Peki Selçuk Bey, siz ne demiştiniz? Benim ne demiştiğim şuydu arkadaşlar. Siz 6700'lerde 6600'lere çıkmamış mıydınız? Evet, çıktım. 6600'lerde 6700'lerde çıkmam demek benim borsadan uzak kalacağım anlamına gelmez. Ben parayı alıp da arkadaki bahçeye gömmüyorum ki. Fonlarda, tefas fonlarında değerlendiriyorum. Almış olduğum karla hisse alıyorum ama kısa vadeli duruyorum. Sizlere dedim ki 8300'lerde, 8400'lerde açmış olduğunuz pozisyonlar varsa buralarda kısada durun.
Ha, geçmişte açmış olduğunuz pozisyonlar vardır. 1100 endekste, 830 endekste, 1500 endekste açmış olduğunuz pozisyonlar vardır ve uzun vadeli alıyorsunuz. Eyvallah. Ben ona bir şey demiyorum. Risk algınız geniş demektir. Ancak 8500'lerde, 8400'lerde sosyal medyada yok 9000 olacak, yok 10.000 olacak, yok 10.500 olacak diye goy goycu üstadların peşinden çok fazla takipçim gitti. Şunları unuttuk. Borsada o kadar çok borsa bir daha asla oynamayacağım diye yemin eden o kadar çok binlerce arkadaşım var benim. Borsa böyle bir yer değil arkadaşlar. Nereden alırsan al kazan. 4500'den al kazan, 5000'den al kazan, 5500'den al kazan, 6000'den al kazan, 6500'den al kazan, 7000'den al kazan, 7500'den al kazan, 8000'den al kazan, 8500'den al kazan olmuyor işte. Böyle bir yer değil borsa. Borsada para kazanmak çok zordur aslında. Gerçekten zordur. İşte bunları Pala yavaş yavaş test ettirmeye çalışıyor. Peki bugün ne oldu arkadaşlar? Bugün aslında piyasanın düşüşünü fişekleyen, o sert barı aşağı indiren Amerikan verisiydi. Amerikan verisi evet biraz yüksek geldi. Dün ne geldi? Üretici fiyat endeksi geldi. Ben sizlere hayal satmıyorum. Hayal görmeyin. Dünkü insanlar yine Twitter sohbet odalarında vermişler ara gazı, vermişler ara gazı, hiç durdurak bilmeden gidiyorlar. Ben artık dinlemiyorum bu Twitter sohbet odalarını. Çünkü buralarda o kadar basit hale getiriyorlar ki abi al nereden alırsan al. Ya zaten enflasyonist ortamdayız. Enflasyonist ortamda borsa üstadı olmak çok kolay ve basit. Neyse. Amerikan verisi ne geldi arkadaşlar? Eylül ayı %0.4 geldi. Beklenti neydi? 0.3. Aslında çok kötü bir veri mi? Bence çok kötü bir veri değil ama biraz üzerinde. Dünkü üretici fiyat endeksini görmeyen piyasa bugün TÜFE'nin de yüksek gelmesini fiyatladı ve gösterdi. Yıllık bazda ne bekleniyordu enflasyon Amerika'da? 3.6 bekleniyordu. Ne geldi? 3.7 geldi. Bu da yukarıda. Bu da yukarıda olunca piyasa başlarım ben böyle piyasayı dedi. Çünkü Amerika sıkılaşmaya gidebilir dedi. Yeniden faiz arttırabilir dedi. Bu döngü 6 ay daha sürebilir dedi. Ben ne demiştim? 2024'ün sonunda Amerika faiz indirecek. 0.25 faiz indirecek demiştim. Ancak bu gelen veri bu işin böyle olmadığını gösteriyor. Ancak ben size Borsa İstanbul'da her zaman temkinli olmanız gerektiğini söyledim. Goy goycu üstadlar gibi sürekli böyle boğa, sürekli boğa. Yani insanlar sanıyor ki sosyal medyada, YouTube'da veya Twitter'da sürekli boğa olan adam iyi borsacı. Değil arkadaşlar, sürekli boğa olan adam iyi bir borsacı olmaz. Borsadır bu. Borsanın tabiatıdır. Yeri gelir yükselir, yeri gelir düşer. Ben size o trendi çizdiğimi hatırlıyorum. İşte bir sıçramış, iki sıçramış, üç sıçramış. Acaba dördüncüyü sıçrayacak mı? Çekirge kaç kere sıçrar? 3 kere sıçrar. Dördüncüyü sıçrayamadı, o trendi kırdı. Göreceğiz. Dünkü daha 2 gün önceki tweetlerimde falan var. Bunu göndermiştim. Şimdi arkadaşlar böyle baktığımızda Satış geldi. Bir de iki video önce 8450'lerde 8480'lerde acaba millet goy goy vermişken 8500'lerden 9300'lere gidebilir miyiz? 9300'lerden 10.500'lere gidebilir miyiz derken ben dedim ki arkadaşlar sessiz sessiz mevduat faizleri çok yükseliyor. Garanti, İş Bankası, Akbank %45 veriyor. Küçük bankalar Odea, Modea böyle FIBA, MİBA'ya baktığınızda %50'ye varan faizler var. %50'ye varan faiz arkadaşlar. %50'ye varan faiz demek 1 milyon liranız varsa yıllık 500 bin TL para veriyorum demektir. Bunu da 12'ye böldüğünüzde aylık 42 bin liraya yakın para. 1 milyon liraya neredeyse brüt 42 bin TL size faiz veriyorum diyor. Bir adam da çıkıyor bana diyor ki efendim o mevduat faizleri borsanın şeyi olmaz. Rakibi olmaz. Ya arkadaş buz gibi olur dedim. Buz gibi mevduat faizleri rakibi olur. Yani siz 1 milyon liraya 42 bin lira net gelir elde ettiğiniz bir ortamda 2 milyon liranız varsa 85 bin lira neredeyse net gelir, aylık net gelir elde ettiğiniz bir ortamda borsada niye risk edesiniz ki? Bırakın millet tırmalasın dersiniz. Mevduat faizleri buz gibi borsanın rakibi olur. İşte bu gibi etmenlerden dolayı borsa bunları görmedi. Borsa yükseliyordu ve bana eleştiriler geliyordu. İşte Selçuk Bey sürekli satış, Selçuk Bey eline göre konuşuyor. Selçuk Bey pozisyonuna göre. Yok anam, ben bunları söylüyorum. Bunlar olabilir. Borsa böyle bir yer değil. Kolay para, nereden para yatırırsan yatır para kazanabileceğin bir yer değil. Bunları dedim. Ve şu an baktığımda da satışların daha 17.41 biraz daha sertleştiğini görüyorum. Şimdi grafiğimize bakalım arkadaşlar. Grafiğimize baktıktan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar, evet şurada sert bir barı görüyorsunuz. Sert bir bar, zaten satış halindeyiz. Sert bir bar. Gerçi son anda bir toparlamaya çalışan borsa var ama yani bunu toparlayabilmesi için 8300'leri geçmemiz gerekiyor. 8300'leri geçmezsek bu iş biraz sıkıntılı olacak. Şimdi ben sizlere şurada demiştim yani. Şurada bakın çekirge, bakın burada geliyor arkadaşlar. Bir sıçrıyor. Şuraya değiyor, 2 sıçrıyor. Şurada geliyor 3 sıçrıyor. Ve burada geliyor dördüncü de sıçrıyormuş gibi yapıyor. Bakın şu trendi burada kıramıyor ve sert bir şekilde aşağıya doğru indiriyor. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım kapsamında olmayıp sizlere bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.